Karnında bir bebek, minik minik bebek. Karnında bir bebek geliyor demek. Karnında bir bebek, minik minik demek. Karnında bir bebek, minik minik bebek. Tommy diyor gel artık, çok sevecek. Anne tutar karnını, anne tutar karnını, ne sıcak ne yumuşak. Anne tutar karnını, yuvar yuvar yuvarlak. Minik bebek orada uyur rahat rahat. Tommy zıplar hop hop hop. Kız mı oğlan mı der hep çok. Tommy sarar karnı hop hop hop. Merhaba bebek, abinim ben hop hop. Hadi hastaneye tık tık tık. Babam der haydi çabuk çabuk çabuk. Tommy tutar annenin elini sık sık sık. Bebek geliyor der pıt pıt pıt. Bebek ağlar vik vik vik. Kollar açılır ik ik ik. Tommy güler hop hop hop. İşte buradasın der çok çok çok. Eve döner herkes yavaş yavaş. Annem, babam, Tommy hepsi pek telaş. Bebek uyur ninni ninni. Minik ayaklarında küçücük pabuç gibi. Baba sarar bebeği sıkı sıkı sıkı. Anne gülümser, kalbi ılık ılık. Tommy güler hop hop hop. Hoş geldin evimize der durmadan. Kucakta bir bebek sıcacık sıcak. Kucakta bir bebek sarılınca rahat. Kucakta bir bebek sıcacık sıcak. Aile bir arada, herkes çok rahat. Minik bebek hoş geldin evimize. Herkes gülümsüyor sen gelince. La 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 la. La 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 la. La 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 la.